Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben eve gireli yarım saat oldu. Şu İlhan abinin gönderdiği şeylerden dün gece anne kediye yaptım. Bir de e, bıcırığa yaptım. Dış paraziti. İç paraziti buna yapmışım bir veteriner zaten. Bıcırığa yapmadım daha. Korkuyorum. Korktuğum için. Şimdi bunu bu gece e, yeşille sarıya yaptım. İçinde iki tane çıkıyor arkadaşlar. Birini yeşile verdik, birini yeşile, sarıya yaptık. Eşim tuttu, ben de ensesine sürdüm. Dün gece bunları yaptım işte. Şu borca halsiz. İlhan abi gliserin sprey gönderiyorsun diye yanlış göndermişler dedi. Ondan da göndereceğim dedi. Ee, balık yağı göndermiş. Yiyeceklerine sıkıyorsun. Fayda eder. İyi. Allah razı olsun. Hiç denemediydim. İnsanlar için duyduydum da kediler için duymadıydım. Şimdi Ayşe Yılmaz Hanım kedilerime, yavrularıma destek göndermiş. Bir de bir, bir, bir dakika ismine bakayım, unuttum. Ekici Hanım da yavrularıma üç yüz T L destek göndermiş. Ayşe abla bir buçuk milyar göndermişler. Allah razı olsun. Yani bir liranın bile yeri geliyor, şeyi oluyor. Şimdi bunları ben şimdi e, yaş mama kıyılmış verdim. E, üstlerine biraz daha balık yağı sıkacağım. Ondan sonra bunlara da diyeyim bir tane e, damlayı küçük küçük az az sürülün şuralarına. Aşağıyıp derecede pireleri var. Denercin yani. Böyle kedi canlandı ki eşim yine götürdü şeye akşam. Ben işteydim. Ee, akşama kadar orada hapis kaldı. Mecbur bıcırık ameliyatı biliyorsunuz, o burada kalıyor. Bıcırığı döv, dövüyor diye anne kedi. Bıcırık korkudan hatta çekitin altında yatıyor. Rahmetli bal kızımın yerinde. Şimdi anne kediyi çıkartacağım ben yanlarında olunca bıcırık da burada duracak. Şimdi sağladım biraz dinlensin diye. Bıcırık da burada olacak. Anne kedi şurada falan durur. Karnının altını kremleyeceğim birazdan. Ben bunları süt tozu, müt tozu, yaş mama, maş mama gece üçe kadar besliyorum. Böyle olacak arkadaşlar. iki saat arayla aslında yapmam lazım ama yetişemiyorum. Durumum yok, vaktim yok. Bir de durduğumuz bina yıkılacakmış arkadaş. üç dört bina anlaşmışlar. Nereye gideriz biz bu kadar kediyle? Nereye sığarız? Mahallede baktıklarım var. Kapının arkasına baktıklarım var. Yani çok kötü, delireceğim. Delireceğim. Buradan destek olan herkesten Allah razı olsun. Çok sağ olun. Yani bir kere kedinin kustunduğunu gördük, bir aradığım şey pireleri gördüler diye Allah razı olsun kendilerinden bunları. Gönül abla olsun, İlhan abi olsun, Ayşe Hanım olsun, işte deminki bayan e, Meryem abla her zaman destek oluyor, Necla abla oluyor. İşte bir bayan daha vardı, bir iki bayan daha vardı. Neydi isimleri ya? Ayşe Yılmaz, o da destek oluyor. Allah razı olsun. Az çok demeden herkesin desteğini maddi manevi görüyorum. Gönül abla tekrardan söyleyeyim. Kimdi ya? Biz daha Ayşegül Türkçetin'di sanırım. Anneciğim.
Bıcırık baksana şuranın piresine baksanız da. Kaynağı ya. Şey, bıcırıkta da mantar başlamış. Stresten mi bilemiyorum. Bunun adı baksanız da hazır şeyle şunda dağılmış. İlhan abinin gönderdi. O kadar emek verip gönderiyorlar. İşte şeyi, malzemeyi mukavva gibi bir şeyden yapıyorlar. Benim kaç tane aldım? Kaç tane aldıysam böyle. Halbuki bunu tahtadan yapıp satsalar bu olmaz işte. Eskiden yani malzemeyi sağlam yaparlardı. Benim buzdolabı yirmi sene dayanırdı. Benim çocukluğumda duran A E G buzdolabı hala duruyor bizim memleketteki. Annem. Aşkım. Anaları beni yiyin. Ananızın karnının altına. Baksanıza kaynıyor arkadaşlar. Dolu dolu. Tamam aşkım. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, o bacağı yaralı da camımın önünde yatıyor. Ona bakıp mama verirken ay, şey, ay kız dışarı sıçradı. İnşallah arabaların altında bir şey olmaz. He he yüzümü gözetler hepsi birden. He. He. Yavrum. İşlerim var. Önce annenizin karnının altına merhem sürün. Sonra sizin böyle buralarınızı şey edin. Daha çay içeceğim. Bak dişim ağrıdı kopuyor. Bir tarafımı çok sıkıyorsun ya çengem ameliyatlı. Bir tarafı basıyor. Şuraya baksanız da. Anne kediye sürdüğüm doğalmış bir de İlhan abinin aldığı şey. Şey yazıyor. Organik doğal bir şeymiş. Normal bu hani durumum yok diye biz bunları barınağa iletiyorduk ya. Şeyde ilk zamanda şimdi kısırlaştırıyoruz gayrı kısırlaştırdığımız belli oluyor yani. <laughs> Kulaklarında kesik var ya. Eletemiyoruz. Bir kere iki kere elettik, Allah razı olsun. Ama gerçekten de sokak kedisi yani. O bahçeye de girip çıkıyorlardı. Yani o zaman iğne vurunca dökülen pire gibi döküldüğünü görmedim ama bayağı da fayda etti diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne der mi etmez. Bunu şeyin bıcırın kumu temiz de şu kum kirli. Şey yapayım arkadaşlar, aynı işimi yapayım. Dilim biraz kaba konuşuyor, şiveli konuşuyor unutunca. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Annenin iştahı falan yerinde. Bu iki gündür böyle arkadaşlar. İştahsızlığı bir haftadır. Yani iyiydi, kedi yiyordu. Dişi de gitmiş. Diş çekimi için destek olmak istiyorsanız kedi diş çekimi yazıp veteriner diye bakıp iki bin yirmi beş bakabilirsiniz fiyatlarına. Çok pahalı. Neredeyse bir buçuk kedi kısırlaştırmak kadar pahalı. Barınaklarda kesin çekmiyorlar dişleri yani. Ben bunu söyleyeyim de zaten güven edip de ben onca kedim öldü barınaklarda. Ne var ne? Konuşma bana bak diyor. Şu, şu maşallah küçücekten alıştılar.
Annelerini de göre göre. Şöyle. Şş, yırtma. Ananızın memesini de böyle yırtıyorsunuz değil mi? Şu bir ikisi çok halsiz. Şuna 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 şuna. Annesi böyle yalarsa sıkıntı işte. İyice doyuruyun da en şey yatarken o edin o zaman. Durup böyle yalamaya o. Şimdi yalamaya başladı. Yavrularına bakamıyorduk yalsızlıktan. Şu da benden şey konuştu. Yoluyor beni. Beni ilgilendi. Ha, söyle. Yavrularını ilk kez yaladığını görüyor. Bayağı zaman hiç görmediydim. Hadi ben işlerimi bitiresiye kadar annenizi cörtledin de annenizin karnının altına meme süreceğin. Olmazsa dararın yine. Yalarsa böyle olmaz. Veteriner de yapmadı ufaklı diye ama baksanız ne? Şu hale. Kaynağı yala bir sürü. Niye bu kadar çok pire oluyor bilmiyorum. Pire yumurtasını yumurtluyormuş, sonra da büyüyormuş, pireye dönüşüyormuş. Neyse, Allah'a emanet olun. Yaptı bak, maşallah maşallah. <laughs> Bu yapamadı kakasını. Çok şükür.